Bulutlar atmosferimizde su buharı, buz kristalleri veya su damlacıklarının toplanmasıyla oluşan yoğunlaşma alanlarıdır. Bu yoğunlaşma alanları, ısınan hava kütlelerinin yükselmesiyle veya soğuyan hava kütlelerinin düşmesiyle oluşabilir. Güneş ışınları atmosfere düştüğünde toprağı ısıtır ve bu ısı atmosferdeki havayı da ısıtır. Sıcak hava, soğuk havadan daha hafiftir ve yükselmeye başlar. Bu yükselme sırasında sıcak hava yükseklerde soğur ve su buharı yoğunlaşarak bulutları oluşturur. Bulutların şekli, yoğunluğu ve rengi, oluşma nedenleriyle ve yükseklikleriyle ilişkilidir. Örneğin, yüksek bulutlar genellikle ince buz kristalleri içerir ve beyaz veya gri renktedir. Düşük bulutlar ise su damlacıkları içerir ve genellikle daha koyu renklidir. Bulutlar, atmosferin su döngüsü için de önemlidir. Yağmur, kar ve dolu gibi yağışlar, bulutların içindeki su damlacıkları veya buz kristalleri büyüyerek oluşur ve ağırlaşınca yere düşer. Bu nedenle bulutlar doğanın su döngüsünde kritik bir rol oynarlar. Sonuç olarak bulutlar doğanın birçok güzel manzarasını oluştururken aynı zamanda yaşam için de önemlidirler. Hava durumunu tahmin etmek, doğal afetleri önlemek ve su kaynaklarının yönetimi gibi birçok alanda da kullanılırlar.